Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte yanımda arkadaşlarımla beraber efsane, eğlenceli, bir o kadar da muazzam bir video ile karşınızdayım.
Dışarıları çalıyor.
Bugün havuzdan son çıkan kazanır yapacağız. Arkadaşlar ödülümüz,
Kazandım bile.
Ne?
arkadaşlar şaka bir yana ödülümüz <clears throat> 1000 TL.
Ben de vermiyorum.
Yani havuzdan son çıkan kazanır. 1000 TL vermeyen.
Vermeyen.
Her zaman 1000 TL falan diyor arkadaşlar. Geçen arabadan elini çeken falan.
Onu ben yapmadım yalnız, Ali yaptı.
Onu Ali al.
Olsun.
Ne?
Bana vermediniz paramı abi.
Kazandın mı?
Evet.
Videoya başlamadan arkadaşlar şöyle güzel bir like atıp kanalımıza da abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Şöyle güzel bir like atıp.
Hazır mısınız?
Evet, ben hazırım.
Hazırız hadi ya.
Kanka sorular falan her şey hazır. Her şey sende. O zaman başlıyoruz. Gelin beyler.
Ben soyunuyorum.
Hep birlikte bir atlayalım. Güzel bir atlama sahnesi bekliyorum. <laughs>
Baktık Netflix bize bakmıyor. Biz de yarışmaya katıldık.
Aynen. Survivor başlasın.
Kanka bak, havuza giriyoruz. Girdikten sonra artık çıkmak yok.
Tamam.
Tamam mı? Kurallarımız bu. İlk kural bu. Havuza girdikten sonra kesinlikle çıkmak yok.
Her yerde ilk kural saygı.
Zaten diğer kurallar sende kanka. O zaman iki kişi buradan atlasın, iki kişi şuradan.
Ortada buluşalım.
Tamam, ortada buluşalım.
Tamam hadi.
Sen gir, ben senin içinden geçeceğim.
Tamam gel. Arkadaşlar videoyu çok ufakçık bölüyorum. Çok özür dilerim ama sizlere çok güzel müjdeli bir haberim var. Bir tane oyun kanalı açtım. Oraya Allah'ın her günü video atacağım. Sizlere söz veriyorum. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Sizinle birlikte oyunlar oynamak istiyorum. Çekilişler düzenlemek istiyorum. Sizinle farklı farklı oyunlarda yer almak istiyorum. Beni orada tek bırakmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Kanalımın ismi Uslanmaz Oyun. Yeni açtım zaten. Daha 1-2 hafta falan oldu. Ama sizlere yeni söylüyorum. Sizlerden tek isteğim abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Beni orada yalnız bırakmayın Uslanmaz ailesi. Abone olan kardeşlerime şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Muah, iyi seyirler. Kral aç bacakları.
Geç moruk, itmedi beni, düşerim düşerim.
Sen nesin ya?
Hazır mısınız?
Aynen.
Mükemmel bir attı.
Hadi beyler.
Beyler 10 saniye sonra atlamayan elenmiş olacak, haberiniz olsun.
Tamam.
Kanka saysana.
Hadi oğlum atlasana.
4, 5, 8, 9, 10.
Oğlum ya bir yakala ben sana. Oğlum ya olamaz ya. Ben 5 saniye geç atlayacaktım, enayiler diyecektim ya. <laughs>
Arkadaşlar oyun başlamış bulunmakta.
Oğlum ne güzel oyun lan.
Oğlum keşke böyle bir oyun bir de.
Bu saatten sonra çıkarsan kaybediyorsun.
Ya bu ne ya? Keşke Yiğit de böyle videolar çekse ya.
<laughs>
<laughs> Keşke ya, yeter ya.
Açsana o bacaklardan bir geçireyim ya. Arkadaşlar sizin için.
Oğlum alttan beni elliyor.
Kim elliyor lan?
Hile.
Eymen.
Gençler bayağı havuz güzel ya. Havuzun sıcaklığı bayağı iyi.
Kanka hayır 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 hayır.
Ne oğlum, ne hayır hayır?
Gel lan buraya.
Basana ya.
Oğlum ne hayır hayır lan, ne hayır hayır?
Kanka hayır ya, sakın olmaz oğlum, gel lan buraya.
Neyden oğlum, ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
<laughs> Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Kaptan buraya çıkmak da yasak. Çıkan olursa sen de kanka.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Yasin sizden kazandığı paralarla burayı satın aldı. <laughs>
Evet.
Aynen aynen.
O yüzden bir like atarsanız çok mutlu olurum.
Aynen öyle. Anladım. Şey yapalım mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Deve güreşi.
Yarışma yapalım mı? Buradan karşıya kadar.
Deve güreşi yapalım mı?
Tamam, deve güreşi yapalım. O zaman
Tamam ben alıyorum.
Al beni.
sen kim alıyorsun?
Tamam.
Beni alabilir misin?
Oğlum çok güçsüz
Alamıyorum.
<laughs> Tamam.
olduk ya.
Bak alıyorum.
Gel lan. Ben de seni alayım.
Gel amına koyayım.
Şaka yaptım, ben sana bineyim, gel buraya.
Al beni hadi. Aa bakın arkadaşlar.
Ya ben sana bineyim, hadi lan.
Aa Eymen Aşım beni aldı. <laughs>
Eğilsene Eğilme de bilmiyor.
Oğlum Eymen ne yapıyorsun amına?
<laughs>
Hadi.
Güç kaybetsinler.
Aldım işte.
Dur bir dakika biraz düzeleyim.
Tamam mı?
Ananı sikeyim.
Bir.
Ha, tamam.
Aha. Hadi 3, 2, 1.
Hadi lan.
Gençler çok hızlısınız. Ben kafanı şeye vurursun.
Çocuk boğuldu.
Arkadaşlar.
Yalnız biraz gitsene.
İki ananı sikeyim.
Kazandı.
Şampiyonuz nereye ödül?
Ah.
1000 lira bizim.
Oğlum nasıl?
Abi lavuk bana boyun kilidi yapıyor. Ben ne yapayım? Lavuk tuttu beni böyle.
Bir daha olmadı o bence olmadı.
Ace.
Bir daha yapmamız lazım.
Olmadı mı?
Tabii canım.
Berabere ya.
Berabere yani.
Tamam bir daha o zaman gel.
Beraber. O zaman bir oğlum bu adam 100 kilo amına.
Tamam gel ben sana çıkayım.
Tamam gel. Bir tane.
Gel ben de sana çıkayım.
<laughs> Oğlum sen benden daha kilo.
Gel sana biraz bineyim.
Gel.
İki YouTuber'ın karşılaşması.
Biz neyiz ama? Biz niye eziyet çekiyoruz ya?
Ne eziyeti kardeşim?
3'e kadar sayacağım.
Oğlum bu hayvan çok ağır lan.
Hazır olun.
Rıdvan sana bir taktik yapacağım şimdi sen.
Oğlum onlar yıkılacak zaten.
Yakınlaş. Yakınlaş abi.
Oğlum bacaklarını beni tutuyorsun ha.
Yakınlaş.
Beyler dostluk kazansın.
Bekle.
Dostluk kazansın kardeşim.
Evet, dostluk kazansın.
Hayır biz kazanalım. <laughs>
3'e kadar sayıyorum. 1 2 3.
2 3.
<laughs> Bir hile yaptın sanki.
İşte bu kadar. Bu taktik arkadaşlar.
Bir hile yaptı sanki.
Yok be.
Ne yaptın?
Değil mi?
İlk sorunuz geliyor.
Gelsin.
İlk sorumuz geliyor. Evet.
1071'de yapılan Malazgirt.
Ne oluyor lan?
Ne?
Oo.
Anlamadım.
Oo!
Anlamadım kanka, bir daha.
1071'de yapılan Malazgirt Savaşı'yla Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Selçuklu Sultanı kimdir?
Ben eğleniyorum abi, gidiyorum ben.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Kanuni Sultan Süleyman. <laughs>
Fatih Sultan Mehmet.
Abi şık var mı?
İkinci Murat.
Şık var mı acaba?
Selçuklu diyor oğlum.
Alaaddin mi Alparslan mı diyor?
Alparslan.
Alparslan.
<laughs> Alaaddin.
Ala Kim
<laughs>
Alaaddin.
kazandı?
Kimse. Kimse bilmedi ki.
Yani evet, iki kişi aynı anda.
Evet.
Yani güzel de bir ödül vardı aslında.
Ne vardı?
Buz gibi bir kola vardı.
Ne vardı?
Harbi mi ya?
Bence soru değişsin ya.
Ay buz gibi. Tamam soru değişsin.
Bak duvara yanaştın. Gel gel buraya
Daha
Bir dakika.
gel, buraya gel.
yasaklanmadı ki.
Buraya gel.
Yasaklandı oğlum.
Yasaklandı mı duvar?
Yasak abi.
Bu dakikadan sonra duvarlara değen yarışmadan eleniyor.
Tamam.
Hadi ya.
Beyler tamam mı? Duvara değmek yok ona göre.
Tamam.
Değiyordum az kalsın.
Değil mi?
Soruyu bir daha alalım.
Tamam soru gelsin.
Başka bir soru geliyor. İstiklal Marşı'nın
Yiğit Alp Çavdar.
Ne?
<laughs>
yazan kimdir?
Mehmet Akif.
İstiklal Marşı Mehmet Akif
Mehmet Akif Ersoy.
Hayır, hayır.
Yok değil değil. O
Bir dakika hayır.
Mehmet.
okuyan.
O oğlum gelin
Mehmet Üngör.
Doğru.
Mehmet Akif Ersoy'du.
çıkalım biz.
Doğru cevap. Ananı satayım.
Ben kazandım.
O zaman bestesini o adam Mehmet Üngör yapmıştı.
Hayır o zaman Yasin'le ben kaldık. Soruya devam.
Hayır abi. Ben söyledim.
Yasin'le ben kaldık.
Ben söylemedim.
Salak ben de söyledim.
Kim kazandı kanka?
Ben kazandım.
Kameralara bakabilir miyiz?
Bir bala gibi. Kim kazandı?
Sen kazandın sanki ya.
Evet.
İlk sen
Ben mi kazandım?
Ya nasıl
söyledin Mehmet Akif.
Ben de
Mehmet Akif
ya?
söyledim.
Ersoy dedim.
Evet, sen
Ben de
Ben seni kolum.
kazandın.
söyledim.
Bir kolumu getirsene içeyim kurban oldum. Kanka çeksene orayı.
Kolay gelsin.
İçine iki tane de buz.
Doldur bir kolayı abici.
Oo. Tamam götürelim.
Oğlum lan lan lan. Değme lan duvar.
Anneniz... Ay sen var ya harika. Duvara değmiyorum yalnız değil mi?
Sen nasıl bir adamsın ya?
Evet.
Şuradan alabilir miyim?
Tabii ki. Al.
Allah razı olsun.
Kanka bir yudum verir misin?
Bak.
Dökme onu sakın bak.
Bir yudum versene.
Sakın dökme.
Lan dökme sakın.
Çok güzel. Büyüdün mü bak?
Ha. Daha ödül var mı?
Var tabii.
Oo tamam.
Versene oğlum.
Aç ağzını.
Hayır dökme öyle.
Hayır hayır hayır, dökülecek mi?
Aç ağzını gir.
Kanka öyle dökme, dökülür mökülür uğraştırma.
Aynen aynen.
Nereye ya kola benim. Ne yapıyorsun kral? <laughs> Sen söyle videoya bak on numara.
Oo, bu çocuk da hep kendisine çalışıyor ya, bu ne?
Bu nasıl video lan?
Biz beslenemiyoruz mu ya?
Şu dakikadan sonra artık birbirinizi itmeye de başlayabilirsiniz.
Ananı satayım.
Oo.
Tamam.
Beyler.
Şu anda bende kola var.
O kolayı bırakır mısın?
Tamam ben bir kolayı bir
Selamünaleyküm.
Tamam
O kolayı teslim
bırakayım.
bir bırak sen.
et.
Tamam.
Ver bana ver, ben tutarım.
Abi dur çek. Ben çek vereyim mi lan?
Gerek yok.
Bak.
<laughs> Bıraksın ben
İyi tamam.
Eyvallah kola için. Tamam.
Ha, kolanı içtin, keyfin yerinde.
Tabii ya.
Değil
Aynen aynen.
Ne haber?
mi?
İyi senden ne haber?
İyi.
Abi çek elinizi kolunuzu, ne oluyor amına?
Ne oluyor kardeşim?
Lan lan dur dur.
Ne oluyor?
Lavuk boğuluyor amına. Tamam lan.
Evet, diğer soruya geçiyorum hocam.
Eymen biliyor.
Bir dakika. Kaptan bir şey söylüyor.
Diğer soruya geçiyorum hocam.
Ya.
Tamam.
Hazır mıyız?
Soru mu?
Evet.
Soru mu geliyor? Okey gelsin.
Kimler kepenek giyer?
Kepenek mi?
Aa.
O ne lan?
Kepenek mi?
Kepenek böyle omuzlara alınır.
Bence soru değişsin ya.
Ben söyleyeyim mi?
Kabadayılar.
Evet, cevap aslında alırsak güzel olurdu.
Evet.
Ben de şık oku ilk baş.
Askerler, çobanlar.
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 Abi sıra sıra soralım. O zaman sık sık.
Tamam aynen sıra sıra soralım.
Çünkü herkes bir şey söylüyor amına koyayım.
Tamam.
Kim önde söylüyor?
Bu ödüllü bir şey mi soru yoksa?
Yani bu biraz muallakta kaldığı için başka bir tane daha sorayım.
Evet.
Tamam. Ödülü var mı peki bu sorunun?
Evet, güzel bir dondurmamız var.
Ay!
Wow, dondurma.
Ay nasıl da zevke geldi. <laughs> Tamam gelsin soru o zaman. Herkes tek tek cevap versin.
Burada soldan dönüyor.
Soldan dönsün sola.
Aynen. <laughs>
Tamam soldan dönsün, sıkıntı yok.
Hadi dön ya.
Beyler herkes bir cevap söylesin.
Tamam herkes sor kanka.
Dört büyük futbol takımının hangisinin logosunda Türk bayrağı var?
Oo.
Oo.
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Beşiktaş ben dedim. Abi dondurmamı alabilir miyim?
Hayır.
Bekle, ben de Beşiktaş diyecektim.
Ya yo abi bilemeseydim sana geçiyordu.
Sırayla oğlum. Harbi mi?
Evet.
Şey yapalım mı?
Ne alaka abi?
Bir şey soracağım.
Bizi cevaplıyoruz.
Bir gelsene bir kameraman.
<laughs>
Arkadaşlar sorularda böyle çok garipsiyoruz değil mi?
Aynen.
Herkes bir köşeye geçsin. Ortaya 1 lira at. O parayı bulan o dondurmayı kazansın. Nasıl fikir?
Aynen.
Tamam.
Bence de güzel abi.
Bence mantıklı.
Tamam. O zaman para sende moruk.
O zaman tamam.
Rıdvan Eymen sola geç.
Duvarlara değebiliyor muyuz şu an?
Hayır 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 sadece
O zaman duvarları
Hayır, köşelere.
yaklaş. Değmek yok.
Köşelere.
abi yok bence değilim bir seferlik.
Hayır hayır değmek yok kanka,
Kendimiz
Abi.
değme. Bak elenirsin.
Tamam değil mi?
Herkes eşit mesafe lütfen.
Tamam ben buradayım.
Niye değiyor mu lan?
Yiğit çok yakın.
Değmiyorum oğlum.
Değmiyor.
Köşe köşe Yiğit.
İyi mi şu an benim bulunduğum?
Sen alır.
Köşeye gitsin herkes.
Eski boksörüm biliyor musunuz? Kaplayacağım hepsini.
Kanka Gökalp miydi? Gökhan mı?
Evet, Gökhan.
Gökalp.
Arkadaşlar şimdi paralarımız geliyor. Gökalp aşağıya 1 lira atacak. O paranın sahibi dondurmayı hak etmiş olacak. Hazırsınız değil mi arkadaşlar?
Ben hazırım moruk.
3.
Bekle, bekle.
Bence şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Aşağı batın.
Tamam.
Ben parayı atayım.
Aynen.
Aa mantıklı.
Battıktan sonra.
Aynen.
Görmeyin.
Tamam.
Hadi.
Nereye attığımı da
3.
Ya da herkes arkasını dönsün, bakmasın.
gör.
Aynen tamam hadi.
Tamam dön.
Yok abi aşağı.
Dön ve çökün, çökün, çökün.
Tamam.
Bence
Atıyor musun parayı? Bakamıyoruz.
<laughs> Ya oğlum ya yine söylüyorum.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Gökalp say.
3, 2, 1, buyurun.
Attın mı?
Oha oğlum nasıl bulacağız bunu?
Bari bir sıcak soğuk yap da havuz kocaman amına koyayım.
Bu mu?
Buldun mu onu? Oha!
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 Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır.
Cebinden çıkardı Kur'an çarpsın.
Kur'an çarpsın cebinden çıktı.
Hayır, hayır. O değil abi.
Bu değil mi? O zaman dünkü 1 lira moruk bu.
Cebinden çıkardı. Oğlum o 1 lira bile değil ki.
1 lira lan.
O çok tuhaf bir şey.
Tamam attım.
Ben dalıyorum arkadaşlar.
Oğlum ya.
Oğlum ya suyun altından gitmeyin. Nasıl beceriyorlar?
Aha.
Aha.
Baba yok mu?
Burada bu.
Oğlum nerede lan? Fena değildi.
Burada yok.
Fena değildi.
Fena değildin ama.
Nerede lan?
Attın mı sen?
Fena değildin ama.
Oğlum bulamadım lan.
Aynen. Aha.
Aha.
Ses geldi oradan.
Kur'an çarpsın. Oğlum nefesim daraldı lan.
Bulamadım lan. Oğlum cebinden ses çıkıyormuş lan.
Şöyle bir ipucu vereyim o zaman.
Ne?
Bulunduğunuz bölgede.
Evet.
Bulunduğumuz bölgede mi?
Evet.
Oğlum o dondurmayı ben yiyeceğim.
Oğlum yok.
Nerede bu parası ya? Nerede lan bu para? Aa Rıdvan buldu. Rıdvan bulmuş. <laughs> Tamam ver. Ver oğlum al. Ay ben dondurmamı istiyorum. Dondurmamı istiyorum.
Evet.
Tamam o zaman Rıdvan'ın ödülü yalamak. Oley be.
Dondurmamızı getirelim Gökalp'cığım.
Rıdvan'ın dondurması gelsin.
Abi ben bulmuştum.
Açıkta bırakmışsın amına koyayım.
Dondurmayı da atayım mı?
<laughs> Yok.
Dondurmayı da atıyorum.
Dondurmayı da mı atıyorsun? Evet çok mantıklı.
Hayır hayır hayır.
Abi ne
Dondurmayı da atıyorum.
Hayır.
olsun biliyor musun? Herkes bir köşeye geçsin, dondurmayı ortaya atsın.
Aynen.
Tamam tamam.
İlk alan gelin.
Gelecek.
Evet. Beyler attığımız anda yüzmek serbest.
Tamam.
Bekleyin.
Bakmayın.
Geç abi ya. Hop bak bu çok önde.
Arkası dönün.
Evet gelir misin buraya?
Yavşak gel şuraya.
Hadi abi.
Sen de abi herkes duvara yaklaşsın.
Lan bırak bırak bırak. Köşeye değeceğim.
İyi yüzen kazanacak.
Tamam.
Haydi bakalım. Hazır. 3, 2, 1. Başla.
Ben kaybediyorum.
Önüme geçti. Baksana önüme geçti.
Yiğit abi yalan.
Baksana.
Son anda kaybetti.
Helal.
Benim
Benim oğlum. Lan elini dondurma.
Vay amına böyle işi.
Son anda kaybetti. Son anda sen.
Lavuk donumdan tutuyor çekiyor mu?
Şampiyon. Şampiyon. Helal lan Rıdvan. Uzak dur bak gömerim bunu.
Neyse al ye ye.
Eridi ya.
Afiyet olsun.
Tamam ye, ondan sonra bir elemelere başlayalım artık.
Dondurmayı da yedin.
Evet, şimdi sırada nefes tutma yarışması yapıyoruz.
Dur sus. Evet.
Tamam.
En fazla nefesini tutan kazanacak.
Beyler.
Eliye eliye gideceğiz.
Eliye eliye gidiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Tamam. Ben elendim.
4, 3. <laughs>
<laughs> O zaman ne zaman başlıyoruz?
Çok nefis. Başlıyoruz mu?
Aynen.
Ödülümüz var mı bunun?
Ne?
Bunun ödülü var mı?
Bunun ödülü yok.
Ödülü işte kim kazanıyor?
Bu eleme. Bu eleme.
Tamam, eleme, tamam, eleme. Eleme yarışması.
Tamam, başlıyoruz o zaman.
3
Hazır ol.
Tamam.
2,
2.
Ben şöyle oturacağım biraz.
1.
1.
Evet. Ben eğlendim moruk.
Kim kazandı?
Oo Yasin'e bak lan.
Siz üçünüz kaldınız.
Yasin ölmüş olmasın, bir kontrol et.
Dur şimdi dur. Ya sana şaka yapacağım.
Siktir git ya, sanki görmüyorum.
Oğlum lavuk.
<laughs> Çık lan dışarı.
Ben kazandım.
Kim elendi? Eymen elendi mi?
Eğlendim.
Ciddi misin?
Evet.
Kaldık üçümüz.
Aynen.
Biraz soluklanın.
Oğlum. Tamam. Ay plan yapıyorlar ya.
Bir şey yaptığımız yok ki.
Ben oynamıyorum ya.
Gel ben sana bir şey söyleyeceğim kameram.
Al 1000 lira senin olsun. Şaka şaka ucundaki Bir şey yapmıyorsunuz, konuşun 2 dakika.
Daha ne yapıyoruz?
<laughs> Sen anneli <laughs> ne bakıyorsun lan? <laughs>
Evet. Devam edelim.
Bir şey yapmıyorum oğlum. Bana o 1000 lira benim. <laughs>
İkinci tur.
Bir daha, haydi.
Hazırsanız.
Beni niye boğuyorsunuz?
İşte. <laughs> Gel bunu duvara itelim. Parayı ikimiz kırışırız. Tamam.
Saçmalamayın oğlum.
Hiçbir şey olmaz. Kur'an çarpsın. Gel. Tamam sen de 100 lira veririm. <laughs> Sana da 100 lira veririm diyor.
Aman o.
<laughs> Oğlum kaçıyor lan, kaçıyor lan, tut lan, tut. Tamam o zaman şey yapalım mı? Atlama yarışması yapalım. Buradan atlayalım. Oraya son gelen kaybeder.
Tamam hadi.
Ne diyorsunuz?
Olur.
Olur mu?
Olur, olur, olur.
Çıkma izni var mı?
Tabii.
Tamam gelin. Gel. 3 2.
Şuraya da değsek oluyor mu?
Hayır.
Yani buraya üstüne
Tamam.
1 0. Yasin elendi. Vay amına.
Birinciyim.
İkinci. Kayıp mı ettin?
Yasin 1 milyarı ver abi.
Elendim.
Hadi 1 milyarı ver.
Beyler size başarılar.
Allah'a emanet.
Neler söylemek istersen Eymen?
Parayı acaba kim kazanacak? İnşallah Rıdvan'a gider. Allah sahibine bağışlasın.
İnşallah.
Beyler başarılar.
Eyvallah. Ne yapıyoruz? Sen iyice sola geç, sağa geç.
Arkadaşlar şimdiki son yarışmamız. Az önce ileriye doğru yüzdük zıplamalı bir şekilde. İki tane savaşçı. Görmüş olduğunuz gibi.
Takla atabilen kazansın mı?
En güzel takla atan kazanır.
<laughs> Olamaz ya.
Niye lan?
Ben yaparım.
Yapar mısın?
Ha.
Kral. Biz puanlama vereceğiz. Eymen'le biz. Bir de Gökalp'le birlikte. Gel Eymen. Puan veriyoruz kanka. En fazla puanın sahibi olan ödülü kazanmış olacak.
Abi ben Yiğit'e az vereceğim bilerek.
Hayır kanka, adaletli ol.
Birden 10'a kadar olsun puan bari.
Tamam.
Yiğit Alp Çavdar sahnelerde.
Yarışmacımız Yaşar.
Bekle.
Atlıyor.
Bekle. Bekle.
Evet.
Evet. Hazırım.
Gel kanka biz şöyle çıkalım. Orada kalsın. Sana puanım 7 kanka. 7.
Ben de 6 veriyorum.
Sen?
7 7 ya.
Sen de mi 7 veriyorsun?
7 mi? Evet. Kaç? 7, 7, 14, 20.
20.
İyi, iyi.
İyi puan. İyi puan. Şimdi Rıdvan'da. Rıdvan atlıyor.
Rıdvan. Üzülmesin.
Ne diyorsun?
Sana puanım kanka 5 ya.
Ciddi misin?
Yarı yarıya. Vallahi.
Bu amına.
Kanka bir orada bir takla at.
Tek ben puan vermiyorum oğlum, onlar da puan veriyor.
Bir takla atsana orada.
Nerede?
Ona göre puanımı yüksel.
Suyun içinde mi?
Evet.
Evet bir at bakalım bir.
Kaç tane olsun abime?
Bir tane.
Bir tane mi?
Evet.
Bundan bir sikim olmaz.
Oğlum balina balina.
Bundan bir bok olmaz.
Moruk sen bir daha havuza girme. Sana puanım 5.
<laughs> Sana 5. Sen kaç veriyorsun?
Adaletli olsun diye 7 veriyorum ya.
Sen 7 veriyorsun.
Evet. Ben biraz
17, 20. Yiğit Alp Çavdar kazandı.
Her zamanki gibi, her zamanki gibi Çavdar ekmeği ailesi.
Arkadaşlar gerçekten güzel ve eğlenceli bir video oldu. Yiğit'i buradan tebrik ediyorum.
Like atmayı unutmayın.
Diğer arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Bu videoyu sizlerden güzel bir like bekliyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben de seni tebrik ediyorum. <laughs>
Sağda ve solda iki tane video çıkıyor. Onları izleyin.